Bakın onun hayatından bir örnek verelim. Bizim de kendi kavmimize bu örnekleri çokça vermemiz lazım. Bunları vermediğimiz takdirde Allah muhafaza, insanlar çünkü düşünemiyor. Çünkü müşrik ahmak olur, müşrik şaşkın olur. Müşrik ne yaptığını bilmez. Bakın İmran bin Husayn'ın babası vardı. Kendisi Huseyn bin Ubeyd. Mekke'deyken Mekke müşriklerinin aristokratlarından Peygamber aleyhissalatü vesselama gönderiyorlar. Mekke müşrikleri git diyorlar, Muhammed'e tehditler savur. Ona gerekli şeyleri vaat et. Bu durumundan vazgeçsin diyerek onu gönderiyorlar elçi olarak. Öncesinde de İmran bin Husayn babasının geldiğini görünce diyor ki yüzünü görmeyeyim, şimdi bana bir şey söyleyecek diyor. Olmaz diyor. Hemen yüzünü çevirip başka bir yere gidiyor. Ama uzaktan izliyor onu. Tabii Hüseyin Peygamber aleyhissalatü vesselama gelip diyor ki ey Muhammed, birliğimizi bozdun, gücümüzü böldün, onu yaptın, bunu yaptın. Mal istiyorsan mal toplayıp seni zengin edelim. Kadın istiyorsan seni en güzel kadınlarla evlendirelim. Yok krallık istiyorsan, başımıza geçmek istiyorsan gel başımıza kral ol. Ama bu davandan vazgeç diyorlar. Tabii Hüseyin sözleri devam ettiriyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam sözünü kesmiyor. Sözünü bitirmesini bekliyor. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sözü bitince ey Hüseyin, konuşmanı bitirdin mi diyor. Bitirdim diyor. Ey Muhammed, ey Ebu İmran, bu sözlerimi dinle ve cevap ver diyor. Bakın dikkat edin buraya. Bu bizim menhecimiz olsun kardeşler. Bu bizim yolumuz olsun. Müşriklerle olan menhecimiz bu olsun. O da diyor ki ne istiyorsan sor ey Muhammed. Ey Ebu İmran, kaç ilaha ibadet ediyorsun diyor. Tabi Ebu İmran diyor ki 7 ilaha. 6'sı yerde, biri gökte. Şimdi burada bir parantez açayım. Bizim kavmimiz Allah'tan başka yüzlerce sahte ilaha ibadet etmelerine rağmen bunu kabul etmiyorlar. O dönemin müşrikleri kardeşler bunu kabul ediyorlardı. Yani Allah'tan başka varlıklara ibadet ettiklerinde bunun bir ilah olduğunu anlıyorlardı. Çünkü ilah kendisine ibadet edilendir diyorlardı. Dolayısıyla biz de ibadetin bir kısmını bu ilahlara yaptığımız için demek ki biz onlara ibadet ediyoruz. Onlar bizim ilahımızdır kabul ediyorlardı. Bak buraya dikkat edin.
Buradaki Ebu İmran diyor ki altısı yerde biri gökte. Peki diyor malın helak olduğu zaman kime dua edersin? O da diyor ki göktekine dua ederim. Peki yağmursuzluk çektiğinde kime dua edersin? O da diyor ki göktekine dua ederim. Peki çocukların aç kaldığı zaman kime dua edersin? O da diyor ki göktekine dua ederim. Duana icabet eden sadece o mu yoksa hepsi birden mi icabet ediyor? Diyor ki yok, elbette ki sadece gökteki icabet ediyor. Tek başına icabet ediyor. Tek başına nimet bahşediyor diyor. Bakın müşrikteki itikada bak. Çok önemli. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam peki madem ki öyle sen ötekileri neden ortak edersin onlara diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselam ona düşünmesi için bir fırsat veriyor. Sen ötekileri neden ortak ediyorsun Allah'a diyor. Yoksa senin aleyhinde ona karşı onların galip gelmesinden mi korkuyorsun? Yok diyor Ebu İmran. Vallahi hayır. Ona karşı güç yetiremezler diyor. Dikkat edin, itikada bakın. O zaman diyor ki ey Hüseyin, ey Ebu İmran, o zaman Müslüman ol, sana fayda verecek sözler öğreteyim sana diyor. Tabi buradaki beyindeki o hemen düşünme, kıyas etme meseleleri Hüseyin'in aklına gelince bunun üzerine Hüseyin iman ediyor kardeşler. Orada diyor ki ey Muhammed sen haklısın diyor. Demek ki insanlara düşünmek için bazen böyle örnekler vermemiz lazım. Öğretmemiz lazım. Ta ki insanlar Allah'a karşı yaptıkları nankörlükleri unutmasınlar, hatırlasınlar. Tabi bunun üzerine kardeşler İmran bin Husayn babasının iman ettiğini görünce gidip ayaklarını öpmeye başlıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam onun haline üzülüyor, ağlıyor. Dediler ki ey Allah'ın Resulü niye ağlıyorsun, niye üzülüyorsun? Dedi ki biraz önce babası girdi, hiç kıymet vermedi. Ama Müslüman olduktan sonra babası olduğunu hatırladı dedi. Demek ki insan Müslüman olduğu zaman kıymet kazanır kardeşler. Baba evlada, evlat babaya. Yine insan evlatlık görevini yapar ama İmran bin Hüseyin hemen onun ayaklarına kapanıp öpmeye başlıyor. Yani sevincinden bunu yapıyor kardeşler. Bu çok önemli bir şeydir. Onun için rızkı bize kim veriyorsa, yağmuru bize kim indiriyorsa, rüzgarları kim estiriyorsa, bütün tabiat işlerini kim yönetiyorsa bizim yalnızca ona ibadet etmemiz lazım. İbadetin bir cüzünü, bir kısmını, çok azını dahi Allah'tan başkasına yapmamamız lazım. Şunu hatırlatmak istiyorum kardeşler. Bu anlattığım konu Sizi vicdanınızla baş başa bırakacağım konulardı. Siz her biriniz veya müşrikler bunu dinledikten sonra vicdanlarına bir sorarlar. Derler ki evet, doğru söylüyor. Bizi yaratan, yoktan var eden, bize anneler, babalar, gözler, eller, kulaklar veren Allah'a mı ibadet etmek haktır yoksa başkalarına mı diye düşünmeleri lazım. Buna sevk etmeye çalışıyoruz.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.